Osman Anıl Acurman'ın adaylığının kabulüne karar verilmiştir.
Başiskele seçimleri için önemli bir gelişme yaşandı. CHP Başiskele Belediye Başkan Adayı Anıl Acurman'ın adaylığına CHP'li bir üye itiraz etmiş, Başiskele İlçe Seçim Kurulu da adaylığı düşürmüştü. Bu kararın ardından Acurman, Kocaeli İl Seçim Kurulu'na başvurmuş, karar değişmemişti.
Bugün bir kez daha öğrendik ki şaşılacak bir karanlıkta yaşıyoruz. Bir kez daha gördük ki Ulu Önder'in Türk ulusuna en kıymetli mirası olarak bıraktığı demokrasimize kurşun sıkmak için pusularında bekleyen hainler var.
Acurman, son olarak Yüksek Seçim Kurulu'na itirazda bulundu. Adaylığı İl Seçim Kurulu kararı ile düşürülen CHP'li Anıl Acurman'ın Yüksek Seçim Kurulu'na yaptığı başvuru kabul edildi. Anıl Acurman bu kararla CHP Başiskele Belediye Başkan adaylığına geri döndü.
Osman Anıl Acurman'ın adaylığının kabulüne karar verilmiştir.
Hak, hukuk.